Ah canlarım benim, ağladınız mı siz?
Bir tanem. Nasılsın? Hoş geldin Deniz.
Gel, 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 gel. Gel canım, gel. Oh canım benim. Ay.
Çocuklar, ee, gelin bakayım şöyle karşıma bir. Sen gel benim yanıma. Gel, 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 gel. Otur. Şimdi biraz sizle konuşalım. Şimdi çocuklar, ben sizin çok üzgün olduğunuzu biliyorum. Ben de üzülüyorum. Ee, ama annenizin yanında kalmak sizin için güvenli değil. Anneniz de öyle iyi bir anne değil.
Yalan söyleme. Benim annem çok iyi bir anne.
Kurban olduğum canım oğlum, yalan söylemiyorum. Bak, eğer annen iyi bir anne olsaydı seni okuldan kaçırmazdı o adamlar, tamam mı?
Peki o kötü adamlar bir daha gelir mi?
Yok kızım, ben varken öyle bir şey olabilir mi? Ben ve Hande ablanız sizin yanınızda olduğumuz sürece hiç kimse sizin yanınıza yanaşamaz bile. Bakın çocuklar, benim derdim sizi annenizden ayırmak değil, gerçekten değil. Sadece kötü insanlara karşı korumak. Anladınız mı? Siz benim canımsınız, size bir şey olursa ben yaşayamam ki. Öyle değil mi?
Babanız doğru söylüyor ya.
Hem ben varım. Babanızla evlendik. Artık anneniz sayılırım. Hem sizi çok seviyorum.
Ne?
Ne? Siz gerçekten evlendiniz mi?
Evet kızım, evet. Evlendik. Ama sizin için, siz aile ortamında büyüyün diye. Öyle değil mi Hande ablaları ha?
Tabii. Her şey sizin mutluluğunuz ve güvenliğiniz için.
Benim bundan sonra aklım sizde kalmayacak. Anneniz de artık kimle görüşmek istiyorsa görüşsün. Zaten sizi seviyor, sizinle ilgileniyor olsaydı o Atilla denen adamla görüşmezdi. Anlayın işte buradan size olan sevgisini.
Annemi hiç mi göremeyeceğiz?
Olur mu canım? Göreceksiniz tabii.
Göreceksiniz oğlum, göreceksiniz. Merak etmeyin. Ama kanunlar ne diyorsa ona uymak zorundayız. on beş günde bir benim gözetimimde annenizle görüşeceksiniz. Ama merak etmeyin. Anneniz bu durumdan çok mutlu. O da bol bol Atilla ile gezer tozar artık. Şimdi siz e, yukarı çıkın Hande ablanızla beraber. Odalarınıza yerleşin, tamam mı?
Evet. Hadi gelin bakalım, gelin. Hem babanız size bir sürü şey aldı. Hepsi de odanızda sizi bekliyor. Çok güzel hediyeler var, gelin. Gel Denizciğim.
Ben hemen geleceğim yanınıza çocuklar.
Gel kuzum. Gel, gel bir tane.
Hadi Deniz, hadi kuzum, hadi, hadi Deniz.
Gel canım.
Birazdan geliyorum yanınıza.
Yani sesler buraya kadar geldi.
Karsu işte şov yapıp duruyor hanımefendi.
Yani ektiğini biçiyor. Niye ağlıyor ki bu kadar?
Ağlasın ağlasın. Gitsin Atilla'ya ağlasın o.
Bence de. Eden bulur.
Bana bak, sen bu ev işini ne yaptın, hallettin mi?
Tabii ki.
Ha, iyi yapmışsın çünkü bu Karsu Hanım sabahın köründe kapıya dayanacak büyük ihtimalle.
Hande de beğendi.
Beğensin tabii ya, beğensin. Aferin onu da. Sen de burada işte keyfini sürersin, sefanı sürersin, tamam mı?
Yönetimi de bırakmayacağım. Hem işi hem yönetimi bir arada idare ederim bence.
Ha, en güzeli. Zaman artık bizim zamanımız. Şimdi o Karsu Hanım düşünsün bakalım. Karsu Hanım düşünsün bakalım şimdi.
<laughs>